Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Ukrayna'nın Rusya topraklarına yönelik saldırılarında Amerika Birleşik Devletleri yapımı silahları kullanmasına yönelik kısıtlamaları kaldırdığı iddia edildi. Amerika Birleşik Devletleri basınının adı açıklanmayan kaynaklara dayandırdığı haberlerde, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yönetiminin Ukrayna'nın Rusya topraklarına yönelik saldırılarında Amerika Birleşik Devletleri yapımı silahları kullanmasına yönelik kısıtlamaları kaldırdığı iddia edildi. Söz konusu kararın Ukrayna-Rusya savaşında Amerika Birleşik Devletleri politikasında önemli bir değişiklik olduğunu ifade eden kaynaklar, Ukrayna'nın önümüzdeki günlerde ilk uzun menzilli saldırılarını gerçekleştirmeyi planladığını öne sürerek, Rusya topraklarına yönelik ilk saldırılarda muhtemelen 300 kilometre menzile sahip ATACMS roketlerinin kullanılacağını aktardı. Beyaz Saray tarafından karara ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Görevi 20 Ocak'ta Donald Trump'a devredecek Biden, Kiev yönetiminin uzun menzilli füze kullanma taleplerini aylardır reddediyordu. Moskova'nın Rusya'nın Kuzey Kore askerlerini sahaya sürmesi ve Ukrayna'ya yönelik yoğun füze saldırısının Biden'ın fikrini değiştirmiş olabileceği düşünülüyor. Putin ise Amerikan yapımı uzun menzilli füzelerin kullanılmasının savaşı tırmandıracağı uyarısında bulunmuştu. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile görevi devretmeden önce yaptığı son görüşmede, başta Tayvan olmak üzere Pekin'in ilişkilerde kırmızı çizgi olarak gördüğü konulardaki tutumunu yineledi. Çin Dışişleri Bakanlığı, Xi ve Biden arasında, Peru'nun başkenti Lima'da düzenlenen Asya-Pasifik İşbirliği Zirvesi kapsamındaki görüşmenin detaylarını paylaştı. Buna göre Xi, Tayvan sorunu, demokrasi ve insan hakları, Çin'in izlediği yol ve sistem ile kalkınma hakkının aşılmaması gereken dört kırmızı çizgi, ve ilişkilerdeki en önemli koruma hatları ve güvenlik ağı olduğunu işaret etti. Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarın Tayvan'ın bağımsızlığına yönelik ayrılıkçı faaliyetler ile bağdaşamayacağını vurgulayan Xi, eğer Amerika Birleşik Devletleri tarafı, Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarı koruma konusunda samimi ise, Tayvan lideri Lai Ching-te ve Demokratik İlerici Parti, DPP, otoritelerinin Tayvan'ın bağımsızlığını isteyen gerçek yüzünü açıkça görmelidir, dedi. Xi, Amerika Birleşik Devletleri'ne Tayvan sorununu ilave bir ihtiyatla ele alma, Tayvan'ın bağımsızlığına karşı çıkarak Çin'in barışçı yeniden birleşmesini destekleme çağrısında bulundu. Çin lideri ayrıca, dünyanın en büyük iki ekonomisine sahip ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilere dair de görüşlerini dile getirdi. Çin halkının kalkınma hakkının görmezden gelinemeyeceğini ve bundan mahrum bırakılamayacağını ifade eden Xi, her ülkenin kendi ulusal güvenliğini sağlama hakkı olduğunu, ancak ulusal güvenlik kavramının sınırlarının aşırı genişletilerek diğer ülkeleri sınırlamaya veya çevrelemeye yönelik kötü niyetli eylemlerin bahanesi yapılmaması gerektiğinin altını çizdi. Xi, insanlığın çalkantılar içindeki bir dünyada sıklaşan çatışmalar ve çok sayıda benzeri görülmemiş zorlukla karşı karşıya olduğu belirterek, bu ortamda büyük güç rekabetinin zamanın temel mantığı olamaması gerektiği, yalnızca işbirliği ve dayanışmanın insanlığın zorlukların üstesinden gelmesine yardımcı olacağını dile getirdi. Ekonomik bağları koparmanın, tedarik zincirlerini bozmanın çözüm olmadığı, ortak kalkınmanın ancak karşılıklı faydaya dayalı işbirliğiyle sağlanabileceğine dikkati çeken Çin lideri, yüksek çitli küçük bahçeler kurmak, büyük bir ülkenin yolu olmamalı. İnsanlığın refahı yalnızca açıklıkla ve paylaşmayla gelişir ifadelerini kullandı. Xi, Çin'in diğer kıyıdaş ülkelerle egemenlik ihtilaflarına konu olan Güney Çin Denizi'nde egemenliğe ve deniz haklarına sahip olduğunu savunarak, bölgede devletler arasındaki anlaşmazlıkları yönetmenin en iyi yolunun diyalog ve istişare olduğunu işaret etti. Son dönemde Çin ile Filipinler arasında Güney Çin Denizi'ndeki Spartlı adalarının parçasını oluşturan bazı resiflerde yaşanan sürtüşmelere değinen Xi, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Çin Denizi'ndeki ada ve resiflerdeki ikili ihtilaflara müdahale etmemeli, provokasyon dürtülerini kışkırtmamalı, diye konuştu. Xi, Çin'in Ukrayna sorunundaki tutumunun ve eylemlerinin daima açık ve adil olduğunu, barış görüşmelerini teşvik etmek üzere mekik diplomasisi ve arabuluculuk yürüttüğünü, gerilimin düşürülmesi ve barışın sağlanması için her türlü çabayı gösterdiğini dile getirdi. Çin'in Kore Yarımadası'nda çatışma ve kargaşaya müsaade etmeyeceğine dikkati çeken Xi, stratejik güvenliğini ve temel çıkarlarını tehdit eden durumlara seyirci kalmayacağını vurguladı. Xi, Harvard Üniversitesi öğretim üyesi, Amerikalı siyaset bilimci Graham Allison'un, Antik Yunan tarihçisi Tukidides'in, dönemin Sparta ve Atina kent devletleri arasında, hakim güç yükselen güç mücadelesine ilişkin tarihsel anlatısına atıfla Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki güç mücadelesinin kaçınılmaz bir çatışmaya dönüşüp dönüşmeyeceğini tartışırken kullandığı Tukidides tuzağı benzetmesine gönderme yaparak şunları kaydetti. İlişkilerde doğru stratejik algıya sahip olmak önemli. Tukidides tuzağı, tarihsel bir kaçınılmazlık değil. Kazananı olmayacak yeni bir soğuk savaşa girişilmemeli. Çin'i çevrelemeye çalışmak akıl dışı ve kabul edilemez, başarısızlığa mahkum bir strateji olacaktır. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birbirine eşit davranması gerektiğini vurgulayan Xi, iki büyük ülkenin diğerini kendi iradesine göre biçimlendirmeye, sözde güç konumundan baskılamaya ve lider konumunu sürdürmek için meşru kalkınma hakkından mahrum bırakmaya çalışmaması gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin, son yıllarda ticaretten ekonomik güvenliğe ve teknolojik rekabete, Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik ihtilaflarından Tayvan sorununa dek çok sayıda anlaşmazlığın olduğu gerilimli bir ilişki sürdürüyor. İki ülke Biden başkanlığında ilk başta çatışmacı fakat son zamanlarında diyalog arayışının ön plana çıktığı bir ilişki sürdürmüştü.
5 Kasım'da yapılan başkanlık seçimlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin 47. başkanı seçilen Donald Trump'ın, görevi Biden devralmasıyla ilişkilerin hem ticaret hem stratejik rekabet cephesinde daha gerilimli bir hal alabileceği öngörülüyor. Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'ya sağladığı uzun menzilli taktik füze sistemlerinin, ATACMS, sınırlı bir şekilde Rusya'daki hedeflere karşı kullanılmasına onay verdi. VP'ye açıklama yapan yetkililer, bu politika değişikliğinin etkili olmasında, yaklaşık 10.000 Kuzey Kore askerinin Ukrayna'ya karşı savaşa katılmak üzere Rusya'nın Kursk bölgesine sevk edilmesinin belirleyici olduğunu belirtti. Uzun zamandır Ukrayna'nın talep ettiği ancak Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin bugüne kadar onay vermediği bu karar, Biden yönetiminin seçimlerde kaybetmesinin ardından Donald Trump'ın Beyaz Saray'a yeniden gelmesinden önce verdiği önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Trump, başkanlık görevine başladığında Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için adımlar atacağını ve savaşın uzamamasını istediğini belirtmişti.